Tamam. <coughs> Haşa.
Ulan kırık sıra burada.
He?
Kırık sıra.
Ota mı girmiş? Alırsın onu ya.
Alırım alırım.
Bırak onu şimdi. Yavrum benim be.
Çaprazdan alsana abi.
Çıktı mı ottan? Çıkar ottan da. Daha çok aksiyon olur. Nasıl Nihat Bey? iki bin
Abi güzel vuruş, vuruş aldık ama bir Ocak yılın ilk balığı.
bir Ocak iki bin on üç senesinin. Ama otta galiba. Çık- çıkmıyor mu ottan?
Evet sırık. <laughs> Güzel bir sırık abi. <laughs>
<laughs> Nihat ne oldu? <laughs> İki buçuk libre sırrına ne oldu otta? <laughs>
Evet güzel balık çekiyorum abi. Seyret bak. <laughs>
Kesmesin misine.
Yok yok.
<laughs>
Bir daha kırılacak şimdi o. Abi işte bizim iki buçuk litrelik sırıklar böyle. <laughs>
Çıktı mı ottan balık? Çıkmadı galiba daha. He?
Sen çek abi, çek, aksiyonu çek.
<laughs> Aksiyonu çekiyor. Balığı çıkardın galiba bu arada. He?
Çağırsana arkadaşlar, bir aksiyon görsünler.
Görüyorlar onlar videoda, rahat ol. Herkes görecek bunu. <laughs> Evet.
Evet abi. Sen böyle sırık gördün mü Mukadder abi? Ha? Evet. Balığı çıkardık ottan ama.
Fazla evet.
Oo, güzel balık.
Balığı çekmeye çalışayım. <laughs>
Kalamı açıyorum abi. <laughs>
Kalama zaten balık açıyor. Fazla yol verme ama kısırık şeye gelmesin. Ota inmesin yine.
Balık güzel balık Mukadder abi. <laughs>
Sarı mıydı Nihat bu?
Sarı abi.
Ota giriyor. <laughs> Çıkar ottan. <laughs> Kepçe. <laughs>
Ama balığa hasta oldum bak abi. Görüyorsun değil mi? Mukadder abi. Sırın kırık olduğunu biliyor abi. <laughs>
Uğraş. Çok komik ama Nihat.
He?
Aldı balığı. <laughs> Sırık. Kepçe, kepçe.
Evet abi. İki büklüm sırık.
Arkada kepçe.
Seviyorum ben bu sırığı ya. Böyle bir sırık aksiyonu göremezsin Mukadder abi.
Abi müthiş aksiyon var ya.
<laughs>
Ya ben bayıldım. Nihat bu sırrı nereden aldın?
Abi bu sırığı e, yarışma hatırası bu sırık.
Marka söylesek olur mu?
Marka abi söyleyelim abi.
Evet, bilsin arkadaşlar.
Silstar'ın, Silstar'ın
Silstar'ın kaç libre?
yirmi bir nokta iki libre abi. Yani
<laughs> Yani dikkat et.
evet, tamamen kopartmaya çalışıyorum ama.
Sen, sen balığı al da kopart da. <laughs> E.
Evet abi. <laughs>
<laughs> Tebrik, tebrik ederim Nihat.
Kopartamam. <laughs> Hocam gördüğün gibi
Evet arkadaşlar, bu e, müthiş anı hep birlikte yaşadık.
e,
<laughs> Sırık iki parça.
gerçekten hocam.
Evet, bu balık bu sırığı kırdı.
Sırık iki parçaydı.
<laughs> Evet Nihat Bey.
Sırık iki abi, sırık iki parçaydı.
Şunu bir daha sırığı gösterelim.
Abi.
İki parçaydı, şimdi üç parça mı oldu?
Evet, üç parça oldu.
<laughs> Şimdi üç parça.
Abi işte bu malzemeyi ne diyebilirim abi?
Ee, <laughs> yani Nihat'cığım.
Elimde gördüğün gibi.
Kapandı mı?
Devam ediyor. Yok yok, devam ediyor.
Balığımız.
Balığı volimizi çekelim.
Boynumuzu çekelim. Balığımız herhalde bir altı kilo falan.
Bakalım. Evet, iki bin on için ilk sazanını
İki parça sırıkla.
ya iki parça sırıkla başlayıp üç parça sırıkla bitiren <laughs> Nihat arkadaşımız oldu.
<laughs> Yalnız kayıyor, aşağısı kayıyor. Şuraya geçsen.
<laughs>
Alo!
Bırak bırak. Tamam. Evet.
Evet abi. İki parçayla başladık. Üç parçayla bitirdik. Balığımız burada abi. Hemen salalım mı?
Ee, arkadaşlar da geldiğinde mi salsak?
Şu otun üstüne koyayım o zaman ben oraya.
Evet. Ama dikkat edin.
Önce şu boyluyu çekelim. Sen geç öyle abi.
Ben geçiyorum. Kaydı durdurayım mı?
Dur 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 dur.